Aa anne. Ay! Bu tırtılları nereden buldun anne? Ay. Ah, dur. Aa bunlar jelibon. Çok tatlı. Anne bir tane yiyebilir miyim? Ne olur. Üf. Neden? Metin? Metin'e şaka yapacağız. Metin uyuyor şu an. Arkadaşlar şakamıza başlıyoruz. Önce bir tane şuraya. Metin kalktığında direkt görür görmez acayip derecede korkacak. Şöyle bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Çok korkacak, çok korkacak, çok korkacak. Şöyle çok güzel sallanıyor ve bir tane de yesem acaba. <laughs> Biraz aniden görünce çok korkacak. Ve şimdi Metin'i var ya bir sürü bir sürü bir sürü solucan. Bir sürü tırtıl kalkar kalkmaz var ya. Korkacak biraz şuraya, biraz şuraya. Biraz şuraya, şuraya, saçına da biraz daha öp. Çok kork. Şimdi Metin'i uyandıralım. Şimdi Metin. Metin. Metin.
Ya.
Metin.
Bunlar ne? Ya.
<laughs>
Bunlar ne? Ya.
Tırtıl tırtıl.
Bunları nereden buldun?
Al sana tırtıl.
Ya.
Tırtıl ye ye.
Ya.
Ye şifalı şifalı. Ah.
Ya.
Protein protein kaynağı, protein al.
Ya bu ne?
Dur. Bir bak şuna. Şimdi. Ne sence bu? Metin ye ye ye.
Ay, bunlar ne?
Protein kaynağı Metin.
Dur. Bunlar esnek ve yumuşak.
Sence ne olabilir?
Dur bir dakika şu. Abi. Yani bunda da yani beni şakıyorsa ya mışıl mışıl rüya görecektim ne güzel.
Şakalandı. <laughs>
Jelibonla. Ya var ya, ikiniz de beni kandırdınız ya.
Metin.
Ya ne güzel mışıl mışıl mışıl.
Sana tatlı rüyalar. <laughs> Metin'i güzel kandırdık anne.
Uykumu bozdunuz var ya. Neyse.
Metin al sana tatlı rüyalar. <laughs>
Aa, jelibone. Ya şunu çek Galatasaray'ı ya.
Yalnız güzel uyandırmadık mı anne ya Metin'i?
Bununla var ya, bir de Galatasaray seçmiş. Bak bu Konyaspor işte, bunu severim.
Evet.
Koy, evet yiyeceğim.
<laughs> Al.
Galatasaray'ı istemem. Konyaspor ver bana.
Sana bir al al Galatasaray.
Ya Konyaspor istemem ben.
<laughs>
O ne dur?
Güzel korkuttuk mu?
İkisi de Galatasaray. Asla istemem.
Güzel anneyle korkuttuk mu?
Çok güzel korkuttunuz ya. Bravo, bravo.
<laughs>
Ben o Galatasaraylıları istemem. Dur. Renklerine bakayım. Evet. <laughs> Bu Galatasaray değil. Bu Galatasaray. Bunu istemiyorum işte.
Al sana.
Ya Konya...
Kırmızı renk.
Sence Fenerbahçe'de kırmızıyla bir renk var mı?
Al sana Fenerbahçe. Mavi yok ama.
Bu Konya Spor. Konya Spor abi.
Aynı. Aynı şey.
Aynen. Dur bir dakika.
Ama güzel korkuttuk seni ya.
Şöyle dur. Şöyle. Şöyle.
Öf, Konya.
O tüm yeşilleri versene, tüm yeşilleri.
<laughs> Konya top.
Şöyle full. Full. Tamam mı?
Konya topu.
Şimdi diğerlerini ver. Diğer şimdi şöyle turuncu şey sarıları ver bana.
Metin'i çok güzel korkuttuk. <laughs>
Turuncu sarıları. Şimdi
Metin bak sana görünmezlik iksiri aldım.
iyi de abi içinde bir şey yok ki.
Dedim ya görünmez diye.